Dış açı. PA ile PB çemberi A ve B noktalarında teğet. PA ve PB iki teğet olduğu için X ile Y'nin ölçüleri toplamı 180 derecedir diye yeni bir kuralla karşı karşıyayız. Eğer bizim PT teğetimiz ve AB de çapımızsa, karşımızda da bir yarı çember varsa buradaki X ile Y'nin toplamı da 90 derece olmalıdır. AB'ye baktık teğet, AD de çembere teğet. Şuradaki çevre açının ölçüsü 63 derece ise BAD X dış açısının ölçüsünü soruyor. Çevre açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşitti. O zaman BD yayının ölçüsü 63 çarpı 2, 126. Şurası 126. Az önceki kuralı hatırlarsak burası 126 ve burası x. 126 artı x eşittir 180 olmalı. X eşittir 180 eksi 126. 10'dan 6 çıktı 4, 7'den 2 çıktı 5. Ne kaldı geriye? 54 derece. Şurası da ne olmuştu? X eksi 126. PC ve PA, A ve B noktalarında çemberimize teğet, CBA çevre açısının ölçüsünü soruyor sorumuz. Kuralımızı hatırlarsak CBA yayı ile buradaki dış açının ölçüleri toplamı 180 dereceydi. O zaman CBA yayına ne kadar kalmıştır? 140. CBA çevre açısı X ise bunun gördüğü yayın ölçüsü 2x'tir. Çemberin tamamı 360 derece olacağına göre 2x artı 140 eşittir 360. 2x eşittir 360 eksi 140. X eşittir 110 derece oldu. Yeni bir bilgi. D doğrusu T noktasında çemberimize teğet, çemberimizin merkezi de O noktası. O noktası ile teğet noktasını birleştiren OT doğru parçası D doğrusuyla 90 derecelik açı yapmak zorundadır. Hemen bunu kullanalım. AB'miz çap, O da çemberin merkezi. PT doğru parçası çembere teğet. Şuradaki AT yayının ölçüsü 40 derece ise alfanın ölçüsü nedir?
Çemberin merkezi ile teğet noktasını birleştiren doğru parçası PT'ye dik olmak zorundadır. Yani burası 90 derece. Burası merkez açıdır. Merkez açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne eşittir 40. Üçgenin iç açıları toplamından dolayı alfa 50 derece olmalıdır. Bir sonraki sorumuz AB ışını gördük. O merkezli çembere teğet. BDC çevre açısı 55 derece ise X dış açısının ölçüsünü bulunuz. Hemen bakalım. Bir sürü yoldan gidebiliriz. OD doğru parçasıyla OC doğru parçası neydi? Birbirine eşitti. Burası 55 ise şurası da 55. 55, 55 daha 110. Buraya kaç derece kaldı? 70. Buraya kaç derece kaldı? 70. Çemberin merkezi ile teğet noktasını birleştiren doğru parçası AB teğeti ile 90 derecelik açı yapmak zorundaydı. O zaman üçgenin iç açıları toplamından x eşittir 20 derece olur. PT doğrusu çembere T noktasında teğet, B noktası ile T noktasını birleştiren BT doğru parçası teğet doğrusuyla 90 derecelik açı yapıyor. O zaman AC doğrusu çemberin çapı olduğuna göre B noktası çemberin merkezi olmalıdır. AB doğrusuyla BC doğrusu da birbirine eşit olmalıdır. Zaten soruda PA ile BC birbirine eşit verilmiş. O zaman burası R, burası R, burasını da R ile gösterebiliriz. Bizden nereyi soruyor? TPC açısını soruyor. Şuradaki açıyı soruyor. Bunu X ile gösterebiliriz. Çemberin yarıçapı R ise TB doğru parçası da yarıçaptır. Şimdi dik üçgende hipotenüs uzunluğu 2R. Dik kenarlardan biri R ise 30 60 90 derece kuralını hatırlıyoruz. X eşittir 30 derece olmalıdır. Kirişler dörtgeni. Bir dörtgenimiz var. Bu dörtgenin kenarları dört kenarı da çemberin birer kirişi ise bu dörtgene kirişler dörtgeni diyoruz. AB kenarı bir kiriş, BC kenarı bir kiriş, CD kenarı bir kiriş ve AD kenarı bir kiriş. Kirişler dörtgeninin özelliği nedir? Dörtgende karşılıklı açıların ölçüleri toplamı 180 derecedir. Yani X ile Z'nin toplamı 180, Y'de de T'nin toplamı 180. Hemen ilk soruda bakalım. ABCD kirişler dörtgeni ve bu dörtgenin köşelerinden geçen çember çizilmiş. Y eksi x'i soruyor. İlk önce y ile x'i hesaplayalım. Y artı 64 az önceki bilgiye göre 180 olmalıdır. Y'yi bulmak için 180'den 64'ü çıkartırım.
80'den 64 çıkarsa 16, herhalde 116 kaldı. Şimdi x'i bulmak istiyoruz. X ile 152'nin toplamı 180 ise 180'den 152'yi çıkarttık. Buradan x eşittir 28 derece kaldı. Y eksi x'i soruyordu. Yani 116'dan işlem hatası yapmadıysak, evet yapmamışız. 28'i çıkarttık. 16'dan 8 çıktı 8. 10'dan 2 çıktı 8. Y eksi x'i kaç bulduk? 88 derece bulduk. ABCD kirişler dörtgeni CAB yayının açısının ölçüsü 18 derece ise BDC açısının ölçüsünü soruyor. Bu kirişler dörtgeni ise hemen çemberimizi çizelim. Bu dörtgenin köşelerinden geçen çemberimizi çiziyoruz. Hemen baktık. CAB bir çevre açı. Gördüğü yay CB yayı. CB yayının ölçüsü 36 derece. X açısı burayı gören çevre açı. Çevre açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşitse x eşittir 18 derece olur. Geldik diğer sorumuza. EBCD kirişler dörtgeniymiş. Buradaki A açısı 30 derecelik dış açı. Başka bir bilgi daha verilmiş. BED açısı, yani şurası. Bunu Y ile gösterelim. Sonra ADC açısı, yani şurası. Bu ikisinin topunu da Z ile gösterirsek Y ile Z'nin toplamı 140 dereceymiş. Bizden X açısını istiyor. Neler yapabiliriz? Kirişler dörtgeninde karşılıklı açıların ölçüleri toplamı, yani Y ile X'in toplamı kaç derecedir? 180 derecedir. Y artı X eşittir 180 derece. Taraf tarafa çıkartırsak ya da şurayı eksiyle çarparsak ne oldu? Y'ler gitti. X eksi Z eşittir 40. O zaman X gördüğüm yere Z artı 40 yazabilirim. X gördüğüm yere ne yazdım? Z artı 40. Büyük üçgene bakın. ADC üçgeni. Üçgenin iç açılarını toplarsak 2 tane Z artı 40 ile 30'u toplarsak 70 eşittir 180. 2 tane Z eşittir 110. Z eşittir 55 olur. X kime eşitti? Z artı 40'a eşitti. Z'yi kaç buldunuz? 55. O zaman X eşittir ne olacaktır? 95 derece.
İç içe iki çemberimiz var. O merkezli çemberimiz, şurada gördüğümüz çemberimiz. Diğer çemberle A ve C noktalarında kesişmektedir. ADC çevre açısının ölçüsü 80 derece verilmişse ABCX açısının ölçüsünü soruyor. Şimdi şu üçgene, çembere bakarsak şurası bir çevre açı. Çevre açısının ölçüsü 80 derece. A ile O'yu birleştirdim. O ile de C'yi birleştirdim. Diğer çemberde A, B, C, O nedir? Kirişler dörtgenidir. Kirişler dörtgeninde karşılıklı iki açının ölçüleri toplamı kaç derecedir? 180 derece. Yani x artı y eşittir 180. Peki O merkezli çembere gelelim. Şuradaki y açısıyla buradaki 80 derecelik açı aynı yayı mı görüyor? Evet. Biri çevre açı, biri merkez açı. Çevre açı 80 derece ise yayın ölçüsü 160'tır. O zaman y kime eşit olmalıdır? 160'a. Y gördüğümüz yere 160 yazarsak x 20 derece olmalıdır. Bir sonraki sorumuz yine iç içe iki çemberimiz var. E ve F noktalarında kesişiyorlar. Şekildeki çember E ve F noktalarında kesişirken DAB açısı 75 derece ise FBCX açısı kaç derecedir? En klasik sorulardan bir tanesi. Hemen E ile F'yi birleştirdik. Her iki çemberde de kirişler dörtgenini elde ettik. AFE de kirişler dörtgeni, FECB de kirişler dörtgeni ama farklı iki çemberde. AFED'de kirişler dörtgenimiz ise AFED, A açısı 75 derece ise buradaki DEF açısı ikisinin ölçüleri toplamı 180 derece olacağı için 105 derecedir. Tabi burada DEC doğrusaldır. Şuradaki açının ölçüsü kaç derecedir? 75. Peki EFBC'ye bakarsak EFBC kirişler dörtgeniydi. Kirişler dörtgeninde karşılıklı açıların ölçüleri toplamı 180 dereceydi. X ile kaçı, 75 ile kaçı toplarsam 180 olur? Tabii ki 105'i. X eşittir 105 derece oldu.